Evet, 2024 yılı Mavi Miras Sualtı Araştırma Projemiz kapsamında aslında yoğunluğumuzu biraz daha Kuzey Ege'ye verdik ve bu Kuzey Ege bölgesinde Ayvalık açıklarında bir sualtı akustik haritalama çalışması gerçekleştirdik. Bu akustik haritalamada esas kültürel mirasa yönelik sualtı kültür mirasının coğrafi bilgi sistemini oluşturmak üzere yaptığımız çalışmaydı bu. Çalışmamızı Kültür Bakanlığı'ndan aldığımız izinle yürüttük. Bu arada aldığımız izin ve destekten ötürü kendilerine teşekkür ederiz. Bu çerçevede yaptığımız çalışmalarda özellikle 40 ile 45 metre arasındaki, yani 35-45 diyelim kabaca derinlikler arasındaki bölgenin akustik haritasını çıkardık. Fakat bu çalışmaları yürütürken Bodrum'dan Aşkın Canbazoğlu'nun vermiş olduğu bilgi, kendisiyle çalışan bir dalgıç arkadaşımızın, Aziz Korkmaz isimli dalgıç arkadaşımızın yönlendirmesiyle beraber verdiği bilgi doğrultusunda haritalarımızı birazcık daha Midilli tarafına doğru kaydırdık ve 43 metre derinlikte bir takım anomaliler tespit ettik. Daha sonra burada elimizde bulunan işte yerli milli olarak %80 oranında üretilmiş yüksek teknoloji ROV cihazlarımızla bu anomalilere dalışlar yaptık ve çok büyük bir şans eseri diyelim. Çünkü kıyıdan yaklaşık 2,5 mil açıkta 43 metre derinlikte aslında, yani normalde de herhangi bir dalışla kolay kolay bulunabilecek bir batık, bir yapılabilecek, daha doğrusu normal bir dalış yapılabilecek bir coğrafyanın dışındaki bir alanda büyük bir yığına karşılaştık. Şimdi bu yığının özelliği de şu, bizim klasik Arkeolojik çalışmalarda tespit ettiğimiz amforalar değil, daha çok daha farklı küçük böyle iç içe geçmiş, her biri yaklaşık 15-20 tane kümeler halinde tabaklardan oluşan bugüne kadar Ege ve Akdeniz bölgesinde bulunan en büyük tabak batığını bulduk. Bu bizim için büyük bir heyecan yarattı açıkçası. Çünkü milattan sonra 6. yüzyılın başları, yani 500 yıllarına tarihleniyor. Muhtemelen Kuzey Afrika ya da Kıbrıs'tan geldiğini düşünüyoruz ama ilk belirlemelere göre henüz tam köken araştırmasını gerçekleştiremedik. Taşırken Ayvalık açıklarında muhtemelen bir fırtına sonrasında batmış bir gemi. Şimdi geminin boyutlarına kabaca girersek aslında yaklaşık 15 metre boyutlarında dağılım alanı, batık alanı 15 metre, 8-9 metre genişliğinde bir alanda karşımıza çıkıyor. Bunun dışında az miktarda, yani 40-50 tane kadar da amfora dediğimiz testilere rastladık. Tabaklar kırmızı ve şöyle diyeyim 5 ya da 6 farklı formda oluşuyor. Ve ilk defa böyle bir şeye rastlıyoruz ki yani 30 yıldır Türk denizlerinde yaptığımız çalışmalarda böyle büyük bir zenginliğe ulaşmak bizim için büyük bir mutluluk.
Arka ledler çalışıyor.
Şimdi bu çerçevede batığın en büyük özelliklerinden bir tanesi hiç bugüne kadar dokunulmamış olması. El değmemiş bir batık, korunmuş, çok büyük bir koleksiyonu barındırmakta, bir müze açacak değere sahip. Çeşitlilik ve buluntu adedi açısından baktığınızda. Konu Kültür Bakanlığı ile paylaşıldı. Onların bilgisi doğrultusunda belki 2025 yılında ayrı bir çalışma yapılması mümkün gibi görünüyor. Yani bir müze açacak sayıda buluntuya ulaştık. Yani herhalde bugüne kadar bulunan, daha doğrusu herhalde değil, bugüne kadar bulunan en büyük tabak batığı ve ilk örnek olarak karşımıza çıkıyor.